Bayraktar'ı sevenleri uğurladı. Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül'ün annesi Sabahat Bayraktar, Belen Tosyalı Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Beş çocuk annesi, 73 yaşındaki Sabahat Bayraktar'ın cenazesi, yakınları ve sevenleri tarafından Belen Tosyalı Camii'ne getirildi.
Öncelikle annemizin mekanı cennet olsun, makamı âli olsun. Rabbim bütün taksiratlarını affeylesin.
Cenaze törenine, İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, Belen Kaymakamı Onur Şan, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, Payas Belediye Başkanı Bekir Altan, iş insanları, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Gül ve Bayraktar ailelerinin yakınları ile çok sayıda vatandaş katıldı. Cenaze namazı, İl Müftüsü Mevlüt Topçu tarafından kıldırıldı.
Allah hepinizden razı olsun. Merhumenin ruhu şad olsun. Kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Namazın ardından Sabahat Bayraktar'ın cenazesi, sevenlerinin omuzlarında Çankaya Mezarlığı'na götürülerek defnedildi.
Allah rızası için El Fatiha.